Gaziantep Valiliğinin kask uygulaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konuyu, şehirdeki motosiklet sıkıntısını daha önce gündeme getirmiştik Ayşe.
Evet.
Ee, şehirdeki her üç araçtan birisi motosiklet. Ee, ve motosikletle ilgili ciddi sıkıntılar var şehir genelinde. Şimdi Gaziantep Valiliği'nin başlattığı işte e, kebap dumansız, e, kask, motosiklet kasksız olmaz sloganı kulağa hoş geliyor.
Motosiklet kasksız.
Ama yeterli mi? Yani e, sürücülerin e, güvenlikleri için kask takması gerekiyor. Doğru. Ama zaten o e, koltuğa oturup o koltuğa çeviren kişinin o kaskı takması gerektiğini de bilmesi gerekiyor. Çünkü ehliyet alırken zaten bu öğretiliyor. Motosiklet kullanan kişinin kask takması gerekiyor. Bu zorunluluk. Şimdi e, evet, e, toplumu bilinçlendirmek, eğitmek için e, bu tarz projeler düzenlemek gerekiyor. Ama sadece bunu kaska indirmeyi ben doğru bulmuyorum. Bakın e, Sayın Valimiz e, bu kampanyanın konuşmasında, e, kampanya ile ilgili konuşmasında birçok bilgi verdi. Bunlardan birisi işte şehirde her üç araçtan birinin e, motosiklet olduğuydu. Bir diğer önemli unsur, kazaların yüzde elli üçüne motosikletler karışmış. Yani her iki kazanın birisinde motosikletler var. Bu ne demek biliyor musun? Gaziantep'te her üç motosikletin ikisi kazaya karışmış demek. Bu ciddi bir rakam. Ve bunu sadece kaska indirmek e, bence soruna yanlış yerden başlamak demek. Sayın Fatma Şahin diyor ki maddi gücü olmayanlara kask vereceğiz. E peki o zaman bu mantıkla maddi gücü olmayan otomobil sürücülerine de fren balatası mı dağıtacağız? Motosiklet sürücülerinin kural tanımaz olduğunu bütün toplum kabul ediyor ve dile getiriyor. Motosiklet sürücüleri kaldırımdan gidiyor. Motosiklet sürücüleri normal bir yaya gibi yaya geçidinden karşıdan karşıya geçiyor. Motosiklet sürücüleri araçların arasından istediği gibi slalom yaparak devam ediyor. Evet, sürücülerin hayatını korumak için kaska yönlendirelim ama bunun zorunluluk olduğunu onların da artık bilmesi gerekiyor. Ve buna göre de denetimlerin yapılması gerekiyor. Yetkililerin kask dağıtma dışında, ki bu daha önce de yapılmıştı, artık denetimlerini sıklaştırıp motosiklet sürücülerine onların bir motorlu araç kullandığını idrak ettirmesi gerekiyor. Bu da sıkı bir denetimle olur ancak.
Karşıdan karşıya geçerken, yollarda kırmızı ışıkta beklerken, soldan sağdan geçmek, bunların hepsi normal şartlarda bir motosiklet sürücüsünün ehliyet alırken öğrendiği ve bunun üzerine de bir sınava tabi olduğu bir süreç. Şimdi bu süreçler sanki hiç yaşanmamış gibi motosiklet sürücüsünü bilinçlendirmeye yönelik bu tarz kampanyaları ben açıkçası yetersiz görüyorum. Bu sorunun çözümü belli. Denetimlerin sıklaştırılması ve o motosiklet sürücülerine de normal otomobil sürücüsü gibi gereken cezaların uygulanması. Bu yapılmadığı sürece e, biz kask dağıtarak Gaziantep'teki motosiklet sorununu çözemeyiz.
Teşekkür ederim Bora Bey. Benim sormak istediğim sorular bu kadardı. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Haftaya yeni ve güncel konularla karşınızda olacağız. O güne kadar güzel haberler almanız dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.